Paragrafa bağlı 11. soru. Öğretmenlerin programdaki bazı kazanımlara yıllık planlarında yer vermemeleri bu öğretim programının aşağıda belirtilen özelliklerden hangisine yeterince uygun olmadığını göstermektedir. A. Uyumluluk, B. İşlevsellik, C. Dinamiklik, D. Uygulanabilirlik, E. Esneklik. Öğretmenlerin bazı kazanımlara yer vermemesi, özellikle atölye çalışmalarına ilişkin yeterli araç gerecin olmaması, özellikle okulun şartlarından kaynaklandığını işaret eder. Okulun yeterince araç gereci olmaması ise programın pratikte uygulanamayacağını işaret eder ki daha çok vurgu ekonomik olmadır. Araç gereçlerin olmaması ise ekonomikliğe vurgu yapar. Eğitim programında yer alması gereken özelliklerden birisi uygulanabilirlik. Uygulanabilirlik programda yer alan davranışların ekonomik olması ki burada atölye çalışmalarında yeterli araç ve gerecin okullarda bulundurulmaması programın uygulanmasını zorlaştırmaktadır. Doğru yanıt D seçeneğidir.